Esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler ve kıymetli Müslümanlar, sizlere bir sorum var. Gerçekten ciddi anlamda bir soru. Şimdi bir kız çocuğunuz var. Bu kız çocuğunu alıyorsunuz. Yeni yürüyor çocuk. Parka götürüyorsunuz ya da yanınızda gezdiriyorsunuz. Arabanın içerisinde ya da. Sütten yeni kesilmiş, emekliyor ya da yürüyor işte, neyse. O kadar küçük yani. Karşınızdan bir adam geliyor. Diyor ki ne güzel kızmış diyor. Bu diyor biraz büyüsün. Şöyle erginlik çağına doğru gelsin. Ben onun nikahımı alayım, ondan evleneyim diyor. Ne dersiniz? Kız çocuğunuza bu şekilde konuşuyor. Ne dersiniz? Adama saldırır mısınız? Yoksa suratına mı tükürürsünüz? Ne yaparsınız yani? Ya da polise mi gidersiniz? Yani bir sübyancı olarak şikayet mi edersiniz? Tepkiniz ne olur? Şimdi herkes bir şey söyleyecek tabii. Şöyle yaparım, böyle yaparım falan diye. Kaynağını açıklamasak, bunun kimler, kim tarafından yapıldığını söylemesek müthiş bir tepki tabii. Kime sorarsanız sorun, parçalarım der, yakarım der, öldürürüm der yani. Annesi babası çocuğu. Bunu söylerler, ben biliyorum yani. Ama bunu senin iman ettiğin dinin peygamberi yapmış, söylemiş deseniz bu sefer şok olacak. Hayır diyecek, sen uyduruyorsun. Ya da o hadis yalan diyecek ya da o söz yalan diyecek. Çünkü ona öyle şey yakıştırmıyor. Zeynep'le ilgili video yaptığımızda da o şekilde tepki gelmişti. Sen uyduruyorsun demişlerdi kaynağını görene kadar. Böyle bir şeyin varlığından belki bir haber, haber bile yok yani. O öyle öyle biliyor ki o peygamberi hiç hata yapmaz. Adam gibi adam. Her şey dört dörtlük. Allah tarafından kontrol edilen ve Allah tarafından yönlendiren böyle bir varlık zannediyor. Bakın hadiste ne diyor arkadaşlar? Kız, çocuk Abbas'ın kızı. Yani ismi Ümmü Habibe. Daha sonra bu çocuk evleniyor tabii. Ee, çocukları falan da oluyor yani. Ümmü Habibe. Ağzı süt kokuyor. Bir buçuk yaşında falan. Peygamber karşısından geliyor, bakıyor. Ne güzel kızmış diyor. Erginlik çağına doğru geldiği zaman diyor. Ben hala yaşıyor olursam bunu alırım diyor yani. Bundan evlenirim.
Bu çocukla evlenirim diyor. Tabii bir iki sene sonra Muhammed ölüyor. Ve çocuk bir başkasıyla evleniyor. Büyüyor yani daha sonra. Şimdi bu nerede geçiyor peki? Kaynak nedir? Sürekli soruyorlar ya kaynağı nedir falan diye. Kaynağı sürekli verdiğim <laughs> halde kaynak nedir diyorlar. Kaynak Taberani, Mecumi Kebir, cilt yirmi beş, sayfa doksan iki. Kaynak Ahmet bin Hanbel, mezhep kurucu. Dört mezhepten birinin kurucusu bu. Müsned Ümmül Fadl Binti Abbas rivayetleri bölümünde numara yirmi yedi bin dört yüz yedi. Açın okuyun. Bulun okuyun. Çocuk bir buçuk yaşında, bir yaşında, hadi iki yaşında olsun. Bunu bir insan normal yapsa, çocuğuna yapsa ya şikayet eder, ya başına çöker, ya onun başına bir hal getirir. Yani sapık diye. Peki bunu peygamberiniz yaptığı zaman bu sapıklıktan çıkıyor mu yani? Normala mı dönüyor? Bu hareket, bu olay. Düşünün, empati yapın. Çocuğunuzu düşünün ve karşınızdaki altmış küsür yaşındaki insanı düşünün. Ve çocuğunuza o sözü söylediğini düşünün. Esen kalın değerli insanlar.